YouTube kanalımdan herkese selamlar. Ben Enes, yeni bir video ile daha birlikteyiz. Bu videoda sizlerle birlikte 5000 TL'ye alabildiğiniz en iyi 3 telefon modeline yakından bakacağız. 5000 TL şu an günümüz koşullarında oldukça iyi bir fiyat. Peki bu paraya alınabilecek telefonlar var mı? Evet var. Sizler için bunları bir liste haline getirdim. Bir tane de bonus telefon göreceksiniz. O telefonun fiyatı biraz daha yüksek. Şimdi gelin isterseniz videomuza başlayalım. Telefon modellerimize yakından bakalım. Ürün detaylarına geçmeden önce sizlerden ufak bir destek talebim olacak. YouTube kanalım her geçen gün büyümeye devam ediyor. Sizlerin destekleri benim için çok önemli. Videoyu beğenerek ve kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Evet, geldik listenin ilk sırasında alan telefona yakından bakmaya. Telefonumuzun modeli Infinix Hot 12 modeli. Bu telefonu sizler şu an 4900 liradan başlayan fiyatlarla satın alabiliyorsunuz. Fiyatımız 5000 TL'nin biraz daha altında. Farklı platformlarda farklı fiyatlarla karşılaşabilirsiniz, haberiniz olsun. Telefon özelliklerine gelecek olursak ekran 6.82 inç büyüklüğünde ve ekranda IPS bir panelle karşılaşıyoruz. IPS LCD panel bizlerin karşısına çıkıyor. Çözünürlüğümüz de 720'ye 1612. Kimlerine göre bu çözünürlük düşük gelebiliyor ancak burada şöyle bir durum söz konusu. Yapmış olduğunuz kullanımlarda bu çözünürlüğe bakıp ya bu kötüymüş demiyorsunuz. Bunu sizlere söyleyebilirim. Hani öyle kötü bir deneyim karşınıza çıkmıyor. Evet, Full HD Plus bizlerin daha fazla önemsediği bir teknoloji. Bunu bizler de biliyoruz ama buradaki fiyat oranı uygun, yani çok ucuz bir fiyattan bahsediyoruz. 5000 TL seviyesinde böyle bir şeyle karşılaşmamız oldukça normal. Ve uygun fiyatlı olmasına rağmen telefonumuz 90 Hz'lik bir ekran tazeleme hızını da destekliyor. Haberiniz olsun, akıcılık konusunda genel olarak iyi deneyimler sunduğunu söyleyebilirim. Sıra geldi işlemci hakkında konuşmaya. Telefonun içerisinde performansını yakından bildiğimiz MediaTek Helio G85 işlemcisi bulunuyor. Bu işlemciye de 6 GB RAM ve 128 GB'lık depolama alanı eşlik ediyor. 6 GB RAM de güzel seçeneklerden bir tanesi. Bu fiyatlarda 4 GB'lı telefonlar görmedik değil. Infinix Hot 12 burada hem performans hem de genel hatlarıyla birlikte kullanıcıları memnun edebilecek bir detayla çıkıyor karşımıza. Ve şöyle bir durum da söz konusu. Helio G85 bu fiyatlarda gayet iyi bir performans sunuyor. Yani genel kullanım olsun, sosyal medya kullanımı olsun, oyunlara girdiğinizde evet çok yüksek bir performans beklentisine girmeniz kesinlikle doğru değil. Ancak yapacağınız kullanımlarda da kötü bir deneyimle karşılaşmayacaksınız. Şunu söyleyebilirim. 5000 TL'lik bir telefona göre oldukça iyi bir deneyimle karşılaşacaksınız. Önemli olan kısım şu: fiyat oranla performans. Şimdi sıra geliyor kameralar hakkında konuşmaya. Telefonun arka tarafında iki tane kamera bulunuyor. Ana kamera 13 megapiksel çözünürlüğünde. Bu ana kamerada 2 megapiksel çözünürlüğünde bir derinlik kamerası eşlik ediyor. Ön kameramızda 8 megapiksel çözünürlüğünde ve telefonun hem ön hem de arka kamerası ile birlikte 2K 30 FPS videolar kayıt altına alabiliyorsunuz.
4900 liradan başlayan fiyatlarda bir telefondan bahsediyoruz. 2K çözünürlük, 30 FPS oldukça kabul edilebilir güzel detaylardan bir tanesi. Ve şimdi sıra geliyor batarya hakkında konuşmaya. Telefonumuzun bataryası segmentten artık klasik olarak bildiğimiz şekilde 5000 mAh büyüklüğünde. Hızlı şarj tarafında ise 18 Watt'lık bir hızlı şarja sahibiz. Baktığımızda şunu söyleyebiliriz. Fiyat oranı oldukça kabul edilebilir bir hızlı şarj deneyimi. Daha yüksek beklentilere girmek doğru olmayacaktır. Evet, listenin ilk sırasında yer alan telefon bu şekilde. Eğer bu telefonu satın almak isterseniz yorumlar kısmına bir link bırakacağım. Oradan gidip telefonun güncel fiyatına ulaşabilirsiniz. Hem de telefonu güvenli ve indirimli şekilde satın alabilirsiniz. Şimdi sıra geldi özellikleriyle ön plana çıkan bir diğer telefon yakınına bakmaya. Vivo Y17s modelinden sizlere bahsediyorum. Bu telefonun farklı avantajları var yazılım tarafında. Bunlardan sizlere bahsedeceğim ama ilk olarak tabii ki ekrandan bahsetmemiz gerekiyor. Ekranımız 6.56 inç büyüklüğünde IPS LCD panelle birlikte geliyor. Çözünürlükte 720'ye 1612. Az önceki telefondaki gibi çözünürlüğümüz bu fiyatlarda yine bu şekilde karşımıza çıkıyor. Tazeleme hızı tarafında ise bu telefon 60 Hz'lik bir tazeleme hızına sahip. Birazdan bahsedeceğim diğer telefona 90 Hz'lik bir tazeleme hızını sunuyor. Sadece bu listede 60 Hz sunan telefon Vivo Y17s modeli. Ancak bu telefonu öne çıkartan farklı bir detay var. Bundan sizlere bahsedeceğim ama ilk olarak gelin birlikte işlemciye bakalım. İşlemcimiz MediaTek'in geçmiş olduğu Helio G85 işlemcisi. 4 GB RAM, 128 GB depolama alanı eşlik ediyor. Cihazın farklı versiyonları var. Yani isterseniz 4 GB RAM yerine 6 GB versiyonu da satın alabilirsiniz. 6 GB'lı aldığınızda fiyat biraz daha artıyor. Bu oldukça normal detaylardan bir tanesi ama telefonu da bütçeniz yeterliyse o şekilde de satın alabilirsiniz. Bu telefonun genel sunabildiklerine baktığımda şunu söyleyebiliyorum. Genel açıdan oldukça kabul edilebilir. Segmentte beklentileri karşılayabilen bir deneyimi sunuyor. Kamera tarafına geliyoruz. Telefon arka tarafında iki tane kamera var. Ana kamera 50 megapiksel çözünürlüğünde. Bu ana kamerada 2 megapiksel çözünürlüğünde bir derinlik kamerası eşlik ediyor. Ön tarafta ise 8 megapiksel çözünürlüğünde bir kamera görüyoruz. Ön ve arka kamerayla birlikte 1080p 30 FPS videolar kayıt altına alabiliyoruz. Son olarak da sizlere bataryadan bahsetmek istiyorum. Telefonun bataryası 5000 mAh büyüklüğünde ve kutudan çıkan 15 Watt'lık adaptörle birlikte telefonu şarj edebiliyoruz. Rakiplerine baktığımızda 18 Watt'lar genel olarak kullanıcılara sunulurken bu telefonda 3 Watt'lık bir gerileme bizlerin karşısına çıkıyor. Ancak bir diğer avantaja geldiğimizde ise şöyle bir detayla karşılaşıyoruz. Bu telefon güncelleme konusunda avantajlı bir telefon. Neden? 2 kez Android güncellemesi, 3 yılda güvenlik güncellemesi alabiliyor Vivo Y17s modeli. Bu fiyatlarda bir kıyaslama yapıldığında bu oldukça avantajlı durumlardan bir tanesi. Vivo'nun bu segmentte bence artı hanelerini ek bir artı katan bir hamle olmuş. Benim görüşüm bu şekilde diyorum. Ve şimdi sıra geliyor son telefona yakından bakmaya. Son telefonumuz Redmi 10 2022 modeli. 5900 lira seviyesinde bu telefonu sizler satın alabiliyorsunuz. Telefonun donanımsal özellikleri ve kamera özellikleri oldukça dolu olduğu için sizlere Bundan bahsetmek istiyorum. Hadi gelin özelliklere yakından bakalım. Telefonumuzun ekranı 6.5 inç büyüklüğünde IPS LCD panelle birlikte geliyor ve çözünürlüğümüz Full HD Plus. Buna da ek olacak şekilde bizler burada 90 Hz'lik bir tazeleme hızıyla yeniden karşılaşıyoruz. 90 Hz tazeleme hızı burada bizlere sunuluyor. Bunun yanı sıra bizler burada şöyle bir detayla karşılaşıyoruz. Performans tarafında bir artırılmaya gidilmiş. Burada karşımıza MediaTek Helio G88 işlemci çıkıyor. 4 GB ve 128 GB olacak şekilde depolama alanıyla bu telefonu satın alabilirsiniz. Telefonun farklı seçenekleri de bulunuyor. SD kart yükseltmesi de bu telefonda destekleniyor. Kameralara geldiğimizde ise ana kamera 50 megapiksel çözünürlüğünde. Bu ana kameraya da 8 megapiksel geniş açı kamerası, portre kamera ve bokeh kamerası eşlik ediyor. Arka tarafta oldukça kameraya sahibiz. Kameraları özelleştirme açısından burada kullanıcılara güzel bir detay sunmuş. Telefonun diğer özelliklerine geldiğimizde, yani ön tarafa geldiğimizde ise 8 megapiksel çözünürlüğünü görüyoruz. Hem ön hem arka kamerayla birlikte yine 1080p 30 fps videolar kayıt altına alabiliyoruz. Batarya tarafına geldiğimizde ise batarya büyüklüğümüz 5000 mAh büyüklüğünde. Bu bataryada 18 Watt'lık bir hızlı şarjı destekliyorum. Ve liste genel olarak da işte bu şekildeydi. Evet, bahsedeceğim cihazlar işte bu şekilde. Fiyatlarını size söylemiş oldum. Güncel fiyatlarını kontrol etmek için açıklama ve yorumlar kısmındaki linke tıklayabilirsiniz. Oradan güvenli şekilde telefonları da satın alabilirsiniz. Peki bonus telefonumuz nedir? Bonus telefonumuz Redmi Note 10 modeli. Bu telefon AMOLED ekranla birlikte geliyor. İşlemcimiz Snapdragon 678, 48 megapiksellik bir ana kamerası var ve bol kamera ile birlikte geliyor. IP53 sertifikasına sahip olduğunu sizlerle paylaşmış olayım. O telefonda yine link üzerinden gidip ulaşabileceksiniz diyorum. Ve yavaştan videoyu sonlandırıyorum. Destekleriniz benim için yeniden çok önemli. Bunu hatırlatmak istiyorum. Videoyu beğenerek ve kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum diyorum. Videoyu sonlandırıyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.